Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber 2023 Driving School'la oynuyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu Driving School Türkiye'de en çok beğenilen oyun denilebilir buna. Arkadaşlar hepsine zaten sedandaki şu BMW var ya. Şu M5 var ya arkadaşlar, o tam o. Arkadaşlar SUV'da zaten ilk Peugeot 4008 çıkıyor. 4000 miydi? 5 5000 değildi. Arkadaşlar zaten geceleri arkası efsanevi. Arkadaşlar plakamız 72 Diyarbakır 457. Bu da plakası, plakaları zaten hepsinin aynı. Ama bunun arkası tam offroadlık. Tekerleri fazla abartıcı. Bu da var gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bu Porsche. Ben hiç ilk önce de Porsche sanmadım. Ama arkadaşlar öyle bir şey yok. Bakın arkadaşlar. Audi elektrikli, Volvo, Skoda, Dacia. Bunun benzini çok çabuk gidiyor. Zaten burada Seat var. Ay pardon, bu da Skoda ya, pardon. Seat'a da benziyor ya. Burada Ford Transit var. Tesla var. Bunun markasının Jeep. Evet, Volkswagen. Tiguan bu. Bu da Tiguan. BMW. Mercedes Vito. Bunun markasını bilmiyorum. Audi, BMW. Yani arkadaşlar bu oyun Türkiye'de en çok sevilen ve en çok yüklenen oyun bu. Bu Mercedes, Range Rover, Porsche. Bu da Tesla arkadaşlar. Mercedes, Jeep. Abi işte benim favori arabam bu. Abi gerçek hayatta da hepsinde de hayalim arabam bu. Ama ben bunun sesini fazla istemiyorum. Arkadaşlar zaten bir direksiyon hassasiyeti var. İlk önce bir şuna bakalım arkadaşlar. Adam bir çeviriyor var ya. Yani zaten arkadaş hepsi iç tasarımdan. Bak bak şöyle şunun bir çevirişi var ya. Abi Türkiye'de en çok sevilen oyun bu. Arkadaşlar burada hemen şurada bir bakalım. Bak sport var. Bunun sade Driving School'da sadece bu sport var. Ama Sport Plus da var. Hani araba uçar. İşte ben bu egzozdan nefret ediyorum.
Yani efsane. Ben şu ekranda da zaten hız göstergesi var. Şu göstergelere hastayım ya. Öf. Dayanılmaz. Zaten arkasında öf, plakası da baya büyük gözüküyor. Lobiye yine dönelim arkadaşlar. Arkadaşlar bugün şiddetli yağmur olduğu için internetler yok. PUBG oynayacaktım yoksa. Abi var ya. Zaten şu Audi var ya, şu Audi Q8 Q3 mü? Q8 ama Q olduğunu biliyorum. Porsche Taycan. Arkadaşlar bunun markasını bilen var mı? Yorumlara yazın lütfen. Şunu da bir içine bakalım arkadaşlar. Abi efsane. Bir dakika lan. BMW mi lan? BMW'nin böyle şey yok lan. Heh, aynen. BMW vitesden anladım. Abi BMW'nin böylesi de mi vardı ya? Şunun bir kalkışına bakalım. Kalkış kötü ya. Tekrar size de bir yapalım. Tam bastım. Sıfır yüzü hiç çabuk görmüyor ya. Arkadaşlar bir tane araba seçip geliyorum. Arkadaşlar şu BMW'yi seçtim. Abi şu plaka var ya, efsane yakışıyor şu arabaya. Arkadaşlar ben şu plakayı bir düzeltme yapayım, geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi arabamızı yaptık. Şu an arkadaşlar sıfır yaptık şeyini. Gördüğünüz gibi süspansiyonu sıfırladım arkadaşlar. <clears throat> Kamberler de yapalım. Arabada unutulmuş bir şey yok. Şimdi başlayalım. Abi araba bir kalkış yapıyor. Şuradan caddeye çıkalım. Üf, egzozu görüyorum. Abi egzozu hasta oldum.
Bir. Abi 0 yüzü çok çabuk görüyor ya. Abi araba uçuyor lan. Hadi şu vitesi at lan. Ananı çizdik arabayı. Allah. Orospu çocuğu, freni yok mu yarram? Ananı siktiğim. Arkadaşlar bir de Ford Puma var ya. Volkswagen Amarok. Arkadaşlar ben Ford'u da göstereyim, ben gideyim. Amarok var. Al işte abi, şu Puma'nın içi var ya, benim benden alıyor ya. Abi şu tekerlekler, lastikler, her şey abi. Beni benden alıyor. Şu Mercedes var ya zaten. 240 beygir, 278 kilometre görüyor ya. 1205 kilogram. Arkadaşlar ben burada videoyu kapatayım. Kendinize iyi bakın. Kanalıma like atmayı, abone olmayı unutmayın. İstediğiniz herhangi bir oyun olursa yazın. PUBG'yi ben bugün atarım. Kendinize iyi bakın. Bay bay.